Merhaba, bugün size ip atlamaya nasıl başlayacağınızdan bahsedeceğim. Birkaç basit adımla bir boksör gibi ip atlamaya başlayabileceksiniz. İp atlayacağınız zemin özellikle çıplak ayak atlıyorsanız sert olmamalı. Beton veya benzer sert bir zeminde atlıyorsanız darbeyi emen altı buna uygun ayakkabılar tercih etmelisiniz. Ayrıca ip atladığınızda, özellikle evde atlıyorsanız, daha önce atlamadığınız bir yerde atlıyorsanız etrafı bir kolaçan edin. İpin takılabileceği herhangi bir yer var mı? Buna dikkat edin. Sadece sağ sol değil, yukarıyı da kontrol edin. İp atlamadan önce birkaç basit ısınma egzersizi ipe sizi daha iyi hazırlayacaktır. Isınmayı ihmal etmeyin. İp atlamaya başlarken öncelikle ipi elinize alın, ayaklarınızı birleştirin, topuklarınızı kaldırın ve bulunduğunuz yerde birkaç kez çok az yukarıya doğru sıçrayın. Bu ilk adımı yaptıktan sonra ipi elinize alın ve yandan çevirin. İp her yere çarptığında bir kez zıplayın. Bu iple uygun tempoda atlamanıza yardımcı olacak. Ardından ipi geriye alın. Ayaklarınız yakın. Topukları kaldırın. Geriden ipi getirirken çok az sıçrayın. Tekrar başa alın. Yine topuklar yukarıda, bakışlar karşıda, dirsekler vücuda yakın ve zıplayın. Çok yumuşak iniyoruz. Topukları basmadan, bakışlarımız hep karşıda, öne doğru eğilmeyeceğiz. Evet. İlk zamanlar takılabilirsiniz, sorun yapmayın. Başa dönün ve yeniden atlayın. İp atlamak çok iyi bir kardiyo çalışması sunar. Ondan nabzınız yukarıda olacak. Hızlı ip atladıktan sonra birden bırakmayın. Biraz yürüyün, bulunduğunuz yerde dans edin, nabzınızı yavaş yavaş aşağıya bırakın. Ayrıca ip atladıktan sonra mutlaka soğuma, germe egzersizleri yapın. Artık nasıl ip atlayacağınızı biliyorsunuz. İlk zamanlar ayağınıza ip takılabilir, düşürebilirsiniz. Hiç dert etmeyin. Spordan ne kadar keyif aldınız, ne kadar iyi olduğunuzla hiç ilgili değildir. Güzel bir müzik takın, keyif aldığınız bir müzik ve öğrenme sürecinin tadını çıkarın.